Merhaba arkadaşlar, bugün böyle bir oyunu göstereceğim size. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyuna başlıyoruz. Yanıma My Little Pony'mi alayım. Kalbi olan. Arkadaşlar, oyunun silindiğini sanmıştım. Bakın, bunların hepsini yaptım ama tekrardan yapabiliriz. Oyun ismi e, oyun ismi neydi? My Little Pony Friendship böyle öyle bir şey yazıyordu. Neyse işte. YouTube'a My Little Pony oyunları yazarsanız belki çıkar. Oyunun bakın. Oyunun başında şöyle bir şey olması gerekiyor. Şöyle bir işaret görürseniz bakın gösteriyorum. Şöyle bir işaret görürseniz işte o benim oynadığım oyun demektir arkadaşlar. Neyse tekrardan biniyoruz işte. Aa, bu arada şey gelmiş. Ben e, partiyi kendim yapmak istediğim için şuraya basıyorum. Evet. Olabilecek mi bekleyin. Kalpli My Little Pony'mi yanıma alıyorum. Gitmem lazım şöyle. Basıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Heh. Şimdi hadi. Olmuyor, bekleyin. Burada oluyordu hep. Heh. Arkadaşlar bu arada bu e, My Little Pony'nin açım, açılımını izleyenler hatırlar bu My Little Pony'yi. Biraz zor e, belli ediyor. Çok zor arkadaşlar şöyle yapmak. Bekleyin. Bakın. Burada böyle yapılıyor dedi. Aynı My Little Pony, bir tek benim şey e, modeli farklı. Bakın benimkisi şöyle eklemi var. Bekleyin. İki saattir bununla mı uğraşacağım şimdi video için? Bekleyin, şurada oluyordu arkadaşlar. Arkadaşlar şurada oluyordu, bekleyin.
Olur mu? Kendi kendine hareket et. Bekleyin. Şöyle kafasından tutsam olur mu? Oldu arkadaşlar. Şimdi parti yapalım hadi. Evet. Şimdi partimize başlayalım. Ben de oturacak yerime gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi geldi o pony. Konduklarımı da taratamam. Benim başka kalpli My Little Pony'm yok. Rainbow Dash çıktı. My Little Pony'm daha var da e, kalpli yok. Kalp taratması lazım arkadaşlar. Kalpli My Little Pony almak
Böyle bilmen ne kadar da güzel. Ponilerin hoşuna gidecek en mükemmel kutlamayı hazırladım.
Bakın sesler açıyor böyle bakınca. Arkadaşlar sesler geliyor. Neyse buradan. Bir şeyler uçuyor yani. Helikopter uçuyordu arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar benim başka şeyde hediye partisine devam başlayalım. Bakın. Ama arkadaşlar eğer taratmazsanız böyle istediğiniz şeyi koyamıyorsunuz. Hmm, bunu istiyorum. Uzunsun. Ee, oo bu. Çok güzel.
Parti başlıyor.
Parti başlıyor. <clears throat> Evet.
Biraz daha alabilirim.
Daha bir şey yemedim ki. Biraz daha alabilirim diyor. Bu dört kişilik, en fazla dört kişilik bir oyun arkadaşlar. Hmm. İşte her gün oldu.
Şu püre gibi olan şeyden biraz daha alabilir miyim lütfen?
Bakın arkadaşlar böyle ma koyu mavi oluyor.
Çok çok teşekkürler.
Tamam biliyorum.
Oo, bu çok leziz görünüyor.
Daha dün indirdim arkadaşlar, silindi sandım bu oyunu.
İşte bu.
İşte bu.
Teşekkürler. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Şöyle.
İşte bu.
Soğuksun. İşte bu.
Teşekkürler. Mükemmel bir pony için söz veriyorum. Her şey olağanüstü olacak.
Çok komik sesler geliyor.
Çok acıktım. Beğenmediysen tatlım sana başka şeyler de ikram edebilirim.
Tamam indiririm, bekle.
Karnını bu, burayı bağladılar biliyor musun?
Evet.
Çok acıktım.
Bilir bilir. Çok acıktıysan ben de sana bunları veririm.
İşte bu. Teşekkürler. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Oo, bu çok leziz görünüyor.
Sen yedin prenses, şöyle ya.
Biraz daha alabilirim.
Şu püre gibi olan şeyden biraz daha alabilir miyim?
Kendisi yemiyor arkadaşlar. Ben parmağımla basıyorum. İzlerini görüyorsunuz zaten. Biraz daha alır.
Çok acıktım. İşte bu.
Nasıl?
Teşekkürler. Beğenmediysen tatlım sana başka şeyler de ikram edebilirim. Çok acıktım.
Gerçekten mi? İki parça kek yiyorsun şu an. Hala mı acıktın? İçecek isteyen var mı?
Biraz daha alabilirim. İşte bu. Teşekkürler.
Oo, bu çok leziz görünüyor.
Çok acıktım. İşte bu.
Arkadaşlar az sonra çok güzel bir şey gelecek.
Teşekkürler. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Çok acıktım. Beğenmediysen tatlım sana başka şeyler de ikram edebilirim.
Evet arkadaşlar, şimdi e, hangi takımı tutuyorsunuz? Şu güneşle balonların olduğu takım mı? Yoksa altınlarla gökkuşağının olduğu takımı mı tutuyorsunuz arkadaşlar? Bakalım kim kazanacak diye göreceksiniz.
Hadi bakalım poniler. Güzel bir desen hazırlamama yardım edin.
Ben güneş takımını tutuyorum.
Sevimli işaretine olabildiğince hızlı dokun. Desenlerini ilk bitiren kazanır.
Güneş takımı şu arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
Ve bu balonla bu.
Başla.
Hadi.
<laughs> İşte bu.
Güneş. Hadi güneş. Takımı. Güneş ve balon takımı kazanacak.
Daha önce çalıştığımız gibi.
Ya güneş kazanacak galiba.
Evet, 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 evet.
Balonla güneş kazanırsa benim tuttuğum takım kazanıyor. Kimler benim tuttuğum takımı e, tutuyor?
Başardın.
Of, çok geç kaldınız bu takım.
Aynen böyle. Harika. Aferin sana. Oo, mükemmel.
Evet hadi. Güneşle. Evet.
Yenilgiyi incelikle kabul etmek alınacak en büyük derstir.
Yaşasın, benim tuttuğum kaz- takım kazandı arkadaşlar. Şimdi fotoğrafı çeksem mi arkadaşlar bilmiyorum ama şu an uygun mu bilmem. Hadi fotoğraf da çekeyim. Dedet dedet. My Little Pony'yi yanıma almayı unutmayayım fotoğraf çekerken. Eyvah yanım. Bu My Little Pony değil ama olsun, yine de onunla bir fotoğraf çekebilirim. Şimdi
Haydi bu keyifli oyunu daha sonra da hatırlamak için bir fotoğraf çek.
My Little Pony değil ama olsun. Şöyle. Bir evet arkadaşlar. Arkadaşlar eğer e, kalpli poniniz yoksa e, sorun yok. Telefondan telefonunuzdan e, My Little Pony resminizi çekip e, resmini çekip bir tane böyle işte Google'dan e, kalpli My Little Pony resmini alıp sonra onu da taratabilirsiniz. Daha çabuk oluyor. Size göstereyim ben de. Evet, sevelim. Bakın mesela size göstereyim. Şöyle telefonu alayım. Ee, bekleyin. Şu kalp işaretini tıklarsanız.
Hey, ben Spike.
Evet arkadaşlar bekleyin. Şimdi şuradan kalp ee, bekleyin. Mesela size göstereyim. Hmm. Hmm.
Bakın mesela şöyle gördünüz mü? Ee, bekleyin. İşte bu uygulamayı indirin. He, tamam. Sonra internetten şöyle bir kalpli bir My Little Pony de seçebilirsiniz. Ee, yani illa sizde olmasına gerek yok. Şöyle mesela ben seçeyim. Bakın şunu seçtim. Ayağında kalp olması çok önemli. Gördüğünüz gibi. Sonra o kalbe tıklarsanız sonra böyle şeyler çıkar. Ama o pony ile şey davetiye geldi. Tatlım sen de bize katılsana yazıyor. Evet. Niye katılmıyorum? Bakın bir pony. İstediğiniz bir kişiyi seçiyoruz. Şöyle göstereyim tekrardan. Kamera falan değil bu. Pinkie Pie mesela isterim ben. Gördünüz mü? Hareket ettirseniz bile oluyor ama telefondan daha güzel oluyor.
Parti zamanı.
Parti zaman. Parti zaman. Hadi. Şimdi senin bu partiye gelecek kişilerini taratalım. Aynı kişi gelsin mi arkadaşlar? Bakın aynı kişi <laughs> gelecek şimdi. Ben kardeşimin telefonundan yapıyorum. Ee, bu kim bilmiyorum ama bunu yapalım. Bakın ne kadar hareket ettirseniz bile öyle oluyor o. Bakın taratmak çok güzel. Burada. Bakın. Mesela hareket ettirin, hareket ettirin, hareket ettirin, hareket ettirin. Yine de oluyor. Yani siz alttakine inanmayın.
Eğlenceli kutlamaları seviyorum.
Seviyorsan çok iyi. Sen de. Bakın alttaki şeye inanmayın, görüyor musunuz? Hareket ettirirseniz e, olmaz falan filan diyorlar da. Oluyor bakın, göstereyim mi? Bakın çok hareket ettiriyorum. Hareket ettiriyorum hala oluyor. Bakın gördünüz mü?
Bakın ben bunu istiyorum. Bir de bekleyin. Şuradan minicik şeyden görünecek mi bakalım. Bekle bekle. Şuradan bekleyin. Bak minicik şeyden görünmüyor ama. Tabi görünmez. Niye görünsün? Sanki Pinkie Pie tutuyor gibi. Bekleyin arkadaşlar, ben şu e, işareti büyüteyim. Arkadaşlar bu pek net e, yapmamışlar. E, burada olmayabilir. Çünkü pony hatalı arkadaşlar. Pony hatalı değil çünkü yere. Stokta varmış ama alamayız. Stokta varmış. Yine. Bunu kimse, bunu kimse almıyor. E baydan ama. Of arkadaşlar hangisini yapalım mesela? Bakın. O. Şimdi o. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, diplendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Çorabımı dik. Son dersimiz matematik. Evet, şimdi bakıyoruz. O O piti piti karamela sepet. Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, diplendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik dik dik. Çorabımı dik. Evet, bu çıktı. Zaten bu olması lazımdı. Evet. Heh, şimdi. Yok. Bunu ya da şey. Ee, seçelim. Aa, yok yok yok. Ya da bunu da geçelim şöylece. O kadar pony taraktık. Hala bitmedi. Hı. Princess Celestia çıktı. Evet.
Partime hoş geldin. Heyecandan yerimde duramıyorum.
Partine hoş geldik. Partine hoş geldim. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir parti. Pinkie Pie'li bir parti güzeldir. Bir şey yemesek mi? Şaka yapıyorum ya.
Vallahi yer sallanıyor da. Neyse. Şeymiş, traktörmüş. Aras korkma, traktör o. Aras korkma, traktör o. Traktör diye sallanıyor yer Aras, korkma. Allah Allah. Ben korktum vallahi arkadaşlar. Yine mi deprem oluyor? Aras yine de al, e, Aras yine de benim kadar korkmamış. Şaka yapıyorum ya, ağlıyor. Uf, arkadaşlar ben o kadar çok e, aktif olmak istiyorum ki. Ve de yapabildiğim kadar, olabildiğim kadar oluyorum. Tam bitti. Oyun oynayalım şimdi. Yine takımını tutanlar. Kim kim güneş takımını tutuyor?
Evet arkadaşlar, pinyatana olabildiğince hızlı dokun, dokun, dokun.
Ben bu sefer güneş takımını tutuyorum. Bu sefer çanta takımını tutuyorum ben.
Kırarak açtıktan sonra şekerleri kendi köşene fırlat. En çok şeker toplayan pony kazanır.
Ben bu sefer çanta takımını tutuyorum arkadaşlar. Kimler güneş takımını tutuyor, kimler çanta takımını?
Üç, iki, bir. Başla.
Söyleyin. Hadi hadi. Çanta, çanta, kazan.
Bu çok eğlenceli.
Çantanın ismini bilmiyorum da. Pinkie Pie şu çantanın altındaki.
Mükemmel.
Hadi hadi hadi. Bir ara dondu video.
Başardın.
Bak. Hadi.
Ben bir tane yaptım sanırım.
Ee, daha oyunumuz bitmedi ya.
Evet, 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 evet.
Çanta takımı kazanacak. Çanta takımı kazanacak. Çanta takımı kazanacak. Evet arkadaşlar, çanta takımı. Eminim.
Çok eğlenceliydi.
Vallahi çok geldi sandım.
İyi iş çıkardın.
Oh, kazandı benim takımım. Tekrar oynayalım. Hadi. Ha, gerçekten yer sallanıyor la. Lamba sallanmıyor.
Evet arkadaşlar, pinyatana olabildiğince hızlı dokun, dokun, dokun. Kırarak açtıktan sonra şekerleri kendi köşene fırlat. En çok şeker toplayan pony kazanır.
Arkadaşlar ben bir yaramazlık <laughs> yapacağım.
Üç, iki, bir.
Bütün şekerleri çantaya vereceğim.
Başla.
Çantacık tutuyorum ve ve e, çanta ve balon takımını tutuyorum.
Mükemmel.
Hı?
Evet, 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 evet.
Herkese eşit mi verseydim? Yok. Sadece çanta ve sadece çanta ve balon.
Başardın.
Ama en çok. Hadi kıyamam bu Fluttershy'a. Hepsini vereyim de çantaya daha çok vereceğim. <laughs>
Ben bir tane yaptım sanırım.
Bir tane yaptın diye öyle şaşırma. Sanırım deme bile.
Ne kadar da eğlenceli.
Aa, güneş takımı şimdi.
Daha önce çalıştığımız gibi.
Herkese veriyorum. Ama çantanınki daha fazla olacak. Evet, çanta kazanıyor biliyorum.
Çok eğlenceliydi.
Çantamış kazandı.
İyi iş çıkarttın.
Neyse arkadaşlar, şimdi kimse üzülmesin. Ee, güneşi tutanlar üzülmesin diye. Şimdi bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, pinyatana olabildiğince hızlı dokun, dokun, dokun.
Herkese eşit yapacağım. Herkese eşit vereceğim arkadaşlar.
Kırarak açtıktan sonra şekerleri kendi köşene fırlat.
Kimse üzülmesin diye. <laughs>
En çok şeker toplayan pony kazanır. üç, iki, bir, başla.
Ben yani sadece kendime. Gördüğünüz. Önce çantanınkinden paylaşacağım. Yani kendi takımım.
Mükemmel.
Sonra
<laughs> Bu çok eğlenceli. Ben bir tane yaptım sanırım.
önce dönerek gidiyor, ne yapıyorsun? At dönerek gidiyor. İki saatini şunu
Daha önce çalıştığımız gibi.
bir. Bir de herkese eşit veriyorum. Ya. Herkese iki şerit daha veriyorum. Çünkü yanlışlıkla birine Daha çok lazım.
Ne kadar da eğlenceli.
Bakalım kim kazanacak? Ay. İnşallah hepsi eşit olur. Ya. Hayır.
Çok iyiydi. Hepiniz gurur duymalısınız.
<clears throat> Evet, tekrardan yapıyoruz çünkü e, o kazandı. Hepsi kazanacak lazımdı. Evet.
Evet arkadaşlar, pinyatanı olabildiğince hızlı dokun, dokun, dokun. Kırarak açtıktan sonra şekerleri kendi köşene fırlat. En çok şeker toplayan pony kazanır. üç, iki, bir. Başla.
Az önce kimse kazanmamıştı çünkü iki tane eşit vardı en fazla.
<laughs> Bu çok eğlenceli.
Evet, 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 evet. Başardın.
Yanlışlıkla bir tane verdim.
Daha önce çalıştığımız gibi. Ne kadar da eğlenceli.
Ne kadar da inancım. Amin. Patla.
Ben bir tane yaptım sanırım.
Ada
Ne?
öğretir misin yazmayı? Ada yazmayı öğretir misin?
Sen okulda öğrenmen. Sen daha harfleri bilmeden yazamazsın.
Ben de istiyorum.
Hayır, bekle Aras. Arkadaşlar üzülmesin diye bir şey yapıyorum. Yer sallanıyor Aras.
Çünkü şey, yol düzenliyor bir traktör. Orada yuvarlak şey var ya. O yuvarlıyor.
Evet.
Yolu düzenliyor. Ondan sonra.
Of, bir tane kaldı. Bir tanesini kime vereceğim? Hadi hadi. Herkes eşit olsun. Maalesef yine herkesi üzdüm.
Yenilgiyi incelikle kabul etmek alınacak en büyük derstir.
Ama herkes kazandı.
Kimse üzülmesin diye yaptım ama hep başka biri kazanıyor. Bu yüzden mecburdum. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu sefer ters yapacağız. Bakın arkadaşlar, ben bir şey.
Evet arkadaşlar, pinyatanı olabildiğince hızlı dokun, dokun, dokun.
Neyse arkadaşlar, bence bay bay diyorum.
Kırarak açtıktan sonra şekerleri kendi köşene fırlat.
Bay bay.